<laughs> Merhaba arkadaşlar. Zeynep Naz yemek yediği için ben başlangıç yaptım. Burada e, M Speed Push Makina diye geçiyor. Ama bunun asıl ismi neydi kız Zeynep Naz?
Merhaba arkadaşlar.
Pop neydi?
Hmm. Hmm.
Popit miydi?
Işıklı popit yani diyelim.
Evet, ışıklı popit ve hangi rengini aldık biz? Şöyle göstereyim.
Biz pem, e, pembesini aldık.
Pembesini aldık. Bakın şurada da e, şöyle gözüküyor.
Bir de e, renkli renkte yanıyor. E, senin, benim de senin hmm, bunun aynısında var.
Evet.
Hiç renkli renkli yanmıyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar üç yaş üzeri diyor ama inanın yani siz elli altmış yaşında bile olsanız oynarsınız. Çok keyif alabileceğiniz bir oyun. dokuz yüz doksan dokuz level diyor. Yani dokuz yüz doksan dokuz çeşit şekilde bu noktalamalar çalışıyor. E, hem ışıklı böyle hem de müzikli. Zeynep Naz çok keyifli değil mi? Herkes oyna... Ben, ben bile oynadım değil mi Zeynep Naz Antalya'da? Ee, şimdi bir açalım bakalım. Nasıl bir pilde takalım. Hadi Zeynep Naz açalım mı?
Açalım.
Hadi bir yırtmadan aç bakayım kızım. Şuradan da herhalde Zeynep Naz.
Hangi şura şura?
Şuradan.
Ha, açtım.
Zeynep Naz, ee, şimdi dur. Şöyle gösterelim.
Arkadaşlar bakın basayım ben size böyle.
Bakın arkadaşlar. Şimdi Şimdi Zeynep Naz size gösterecek arkadaşlar ama ben şurayı söyleyeyim. Bakın burada mod değiştirebiliyoruz. Kapatma açma tuşu, bir de burada e, müzik şeyi var. Ve burada da basma var. Şimdi Zeynep Naz size göstersin. Zeynep Naz ne yapıyordun? Şimdi basıyor muydun?
Bakın böyle basıyorsunuz.
Arkadan basınca açılıyor.
Bakın böyle.
Hı. Hepsini kapatıyoruz mesela. Bir göster ama Zeynep Naz, biz görmüyoruz bir şey.
Bakın böyle basıyorsunuz.
Heh. Arkasına basınca bu tekrar geliyor. Şimdi bir, bir takalım müziğini.
Tamam.
Pilini takalım.
Böyle
Arkadaşlar şimdi burada bir de sökeceğiz. üç tane ince kalem pille çalışıyor. Onu da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi üç tane pil kademesi var. Şimdi üç tane ince kalem pili takacağız. Gördüğünüz gibi şu an üç tane kalem pili taktık. Şimdi çalıştıralım.
karıştıralım.
Önce çalışacak mı deneyelim. Gördünüz mü? Ama işte kapatalım önce. Niye? Niye kapatıyorum?
Çünkü bunun
Çünkü kapağını takacağız arkadaşlar. Şimdi asıl Zeynep Naz'ın açması lazım tabii ki. Zeynep Naz aç bakayım hadi oyuncağını aşkım benim. Mutlu çocuk. Mutlu musun Zeyno? <laughs> Şimdi gösterelim şöyle bakın.
ay
Ha, bak.
ay
Hadi hadi hadi.
ay
<laughs> Yanacaksın Zeynep Naz. Patlayacak mı? Bakın böyle.
değil mi ben?
Bas bakayım. Basmadın ki ama. Ha. Şimdi bas çabuk çabuk çabuk. Allah. Dur bekle ama beklemen lazımdı.
Ay, dur bir daha basayım.
Böyle bir de yanıyorsun.
Bekle. Yeşil. Evet. Merak ettiğim o hani böyle vuş diye bir ses çıkıyor ya, o olacak mı?
Hani niye yanmıyor?
Dur bakalım. Şimdi beklediğimiz etkiyi bulamadık. Çünkü normalde biz yaptığımızda e, o bir memory yapıyordu. Onu yapamazsan yanıyordun ama dur bakalım.
Ay.
Dur. Şimdi mi olacak Zeynep Naz?
Hadi bak.
Dur bakalım. Evet arkadaşlar, olayı bulduk. Zeynep Naz şimdi yanlış tuşa bas. Bekle. Çalıştır bir önce. Şey yapsana, kaldır. Bas şimdi, yanlış tuşa bas. Gördünüz mü? Yanınca böyle oluyor arkadaşlar.
Bakın, bakın bir de ben de yapıyorum. Bak.
Şimdi mesela yanlış tuşa bas Zeynep Naz yine. <laughs> Aynen böyle yapıyor. Hatalı olduğunu söylüyor size. Çalışıyormuş. Öğrendik. Şöyle oyuncağımızın
Welcome to the puzzle game.
şöyle bir,
Memorize mode, score mode, multiplayer mode.
üç, böyle dört tane modu var. Bir de sesi bakın. Kısabiliyorsunuz.
Bakın bak.
Açabiliyorsunuz. Kapattık mesela, değil mi Zeynep Naz?
Evet. Şimdi açıldı.
Evet. Oyna kızım şimdi. Böyle güzel.
Ay.
Oo. Ya böyle güzel bir oyun arkadaşlar. Ay özür dilerim. Vay vay vay, heyecanlandım yani. Hata yapsana bir Zeynep Naz orada. Bir şey yap. Bekle. Bir hata yap bakayım. Heh, evet. <laughs> Şimdilik hoşça kalın. Zeynep Naz Mucize T V kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.
T V. Mucize T V. Unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız.